Tekrardan merhaba. Ben e, bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir mobilde hesabımı sildim. Sadece size top açılımı yapabilmek için yeni bir hesap açtım. Hiçbir topu açmadım. Şu an sizinle açacağım. Sadece yetenek avcısındakini açmak zorundaydım. Açtım. Ee, şimdi en sonda size Dybala, dört tane efsane ve dört tane de siyah top veriyor. Bunlardan açmaya başlayalım. Önce Dybala'mızı alalım. Bunu her hesaba veriyor. Eğer e, almadıysanız hesabınıza girip alabilirsiniz ücretsiz. Sol ayak on numara Dybala. Sevdiğim bir oyuncu ama yani bazen kadromda e, ondan daha iyi oyuncular olunca oynatmak istemiyorum. Ama şans bu, e, oldukça oynatıyorum. Güzel bir oyuncu. Şimdi gelelim siyah toplu efsane ve efsanelerden başlayalım. Bir dakika bakalım kimler var. Uy uy herkes var. Eski hesabımda Maradona vardı bilenler. Eski videoyu izleyenler sonra. Ay çok güzel adamlar vardı ha. Ee, bir Ronaldinho'nu alırız be. Bir Ronaldinho'nu alırız. Bakalım. Tamam. Sağ ayaklı Xavi. Xavi Hernandez. Sevdiğim bir orta saha. Yanına da bir Iniesta'yı alabilir miyim oyun? Xavi Iniesta ikilisini yapmayı çok seviyorum. Bütün oyunlarda Xavi ve Iniesta ikilisini yaparım ben. Bir Iniesta'nı alayım oyun. Lütfen. Şu muhteşem iki orta sahanın arası ar ya kafam karıştı. Kim bu? Torres. Fernando Torres. Ve geliyoruz. Hadi bir e, defans veya orta saha istiyorum. Orta saha olarak Iniesta'yı, defans olarak Maldini veya Beckenbauer'ı isterim. Puyol da olabilir. Kim bu? Sağ ayak. Yine mi Xavi? Yine Xavi. Başka biri gelse çok mutlu olurdum. Ama Xavi'yi Xavi'ye basabilirim.
Çünkü aynı olunca yapacak bir şeyimiz olmuyor. İkisini aynı maçta oynatamıyoruz. Birini çıkartıp birini sokabiliyoruz. Ve yani ben öyle biliyorum. Ronaldinho. Yine mi Xavi? Lampard. Xavi'nin yanına bir de Lampard. Çok efsane bir takım oluyor. Yok lan dur, bu değil. Bir takımımızı dizelim mi? Yani sadece efsanelerle Dybala, bakalım ne olacak. Çok merak ettim takımı. Tam git. Tam git. Yeni başladım ya, bir saat öneriyorum. Şimdi Xavi'mizi buraya koyalım. Tamam. Lampard'ı buraya koyalım. Tamam. Fernando Torres. Dybala, sen sağ sağda mı oyna? Burada oyna bakayım. G F yapabiliyoruz değil mi seni? He tamam, G F yapabiliyoruz. Olsun o zaman bu. Veya sen sağda oyna. Sol ayaklısın ya, daha rahat çeker vururum. Bunu Messi'de de zaten yapılıyor. Benim sola sen gir o zaman. Dur sen bir düzel. Sol açık yapalım seni. Ee, ne yapacağım? Xavi'yi bu silmeyeceğim ya Xavi'yi. İki tane olsun, boş ver. Şimdi buradan oyuncu antrenörü yapacağız. Xavi dışında bütün bütün kadro dışını yapacağım. Bu, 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 bu. Sonra var mı Xavi yapmayacağım. Bu, bu, bu. Bu kadar. Kaleci gelmedi. Gelseydi güzel bir şey olabilirdi yani. Şimdi Xavi neredesin? Xavi, şunların hepsini bir basalım. Bilmiyorum, belki yerler. Merak ettim.
dokuz oldu doksan. Şimdi bir de oyunun bize verdiği kırk iki binlik antrenörler var. otuz beş tane. Onlardan kullanmayı unutmayın. Herkese fullleyebilirsiniz bütün oyuncularınızı. Benim Xavi'm fullenir büyük ihtimalle. yirmide kalmış doksan iki. Ama devamını getirmeyeceğim. Çünkü kırk iki bin çok fazla. Ee, o şey maçlardan üç bin beş yüzlük falan kazanabilirim. Onlardan yaparım. Ya bunları da boşa harcamak istemiyorum. otuz beş tane çok fazla ama bir iki tane oyuncuya üç dört tane harcamak bence güzel bir şey değil. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, doksan iki, yirmi yedi seviye. Vay. Bir daha basabilirim bak buna. Onda sadece dört seviye için kırk iki binlik basacaktık. Basmayacağım. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört. Nasıl ya? Niye otuz dörtte kaldın sen? Torres. Ah Torres, bizi uğraştıracaksın be. Daha benim oradan gelecek oyuncularıma da lazım bunlar. Kaçta kalırsan artık otuz sekiz sen değil, dur Dybala'ya basacağım. Sana da basacağım ben. Ee, maç yapıp. Sen de gel, sana kırk iki binlik yeter de artar değil mi Dybala? on yedi olmuş doksan beş. Fazla basmak istemiyorum diyorum. Lampard. Gel sen gel. Ben hızlıca geç yapıyorum çünkü bir saatte doluyorlar. Tamam. Takımımızdaki oyuncular şu anlık iyi. Gidip top açalım bence. Çık lan. Ha, bana para veriyor değil mi? Bakın, kolayca almanın taktiğini söyleyeyim mi size? Sırala diyorsunuz, alınabilir diyorsunuz. Hepsini size veriyorum. Tekrar yapabilirsiniz. Yani bu bir taktiktir. Bizimki de taktik maktik işi. beş yüz çok güzel. beş tane top açabiliriz şimdi. Ben Atletico Madrid'den top açmayı düşünmüyorum. Ama eğer siz isterseniz açarız. Yorumlarda belirtin. altı yüz, altı yüz on ve altı yüz yirmi. Şimdi iki tane paketi bitireceğiz. Buraya çık. Ha, burada kondisyon derecesi. Takımınızda olan biri varsa, mesela düşük kondisyonda bunlar var. Filtrele. Takımım diyorsun. S- sadece Dybala B e, kondisyonunda gelmiş.
Takımınızın kondisyon derecesine oradan bakabilirsiniz isterseniz. Ulan konuştum dokuz dakika sürdü lan. Hadi topu açalım ve videoyu sonlandıralım. Real Madrid'den açacağım. Ardından dedim. Modric. Aga sen nereye koyacağım ben ya? Asensio ya, ben bu adamı sevmiyorum ki. Ben direkt geç diyorum arkadaşlar. Bunda geç demeyeceğim. Ramos'u versene. Curtis de olur. Ama Ramos'u çok istiyorum. Curtis. Yes be. Kurtağı mı diyorsunuz? Curtis mi diyorsunuz? Bayern Münih'ten aslında açmak güzel bir fikir. Ama bir taraftan da Ronaldo'yu istiyorum. Ben buradan Ronaldo çıkarsa Bayern Münih toplarına geçeceğim. Hadi bir Ronaldo be. Hadi bir Ronaldo lan. Hadi lan oyun. Hadi Konami C R yediyi ver bize. Ve Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo. yedi numara Ronaldo. Tek attım Ronaldo'ya be. Cristiano Ronaldo'ya tek attım. Burada kimler varmış bakabilir miyim? Diğerlerine videodan önce bakmıştım. Ee, burada Neuer'i isterim. Kimmich'i çok isterim. Bir de Davis'i isterim. Bu kadar. Yani Kimmich bir de Neuer, Neuer çıkmasa da olabilir ama bir dakika. Şimdi bak, kesin Kimmich'i istiyorum. Ee, bir de Davis çıksın. Neuer çıkmasa da e, stoper çıkabilir. Başlayalım hadi. Hadi güzel birini ver oyun. altı numara kimmiş bu adam geliyor. Kimmiş? Defansif orta sahamız kasıp kavrulacak. Şimdi he, burada ikonikler var değil mi? Buradan açsak mı yoksa buradan devam mı etsek? Ya hepsinden açmak istiyorum ama Ee, burada güzel biri yok ki. Ya burada paramı boşa harcamış olabilirim. Oblak'ı ver lan bana. Kalecilerin durumuna bakarız. Kim daha iyiyse, kondisyon derecesi ona göre. Ya bana sağ bek Trippier midir onu ver. Ya da Oblak'ı ver bana. Felix'i de verebilirsin. Felix de gelmez ilk topumuzdan. Ya Felix. Aga. Lan ben niye herkesi bulabiliyorum? Ne kalmış ki? Ha pardon, ben siyah topları unuttum. Siyah toplarımızı da hızlıca açalım. Çok güzel bir top açılımı oldu. İspanya Griezmann değil mi? Yok. Trole bak. Dembele mi lan bu? Umtiti defansımıza bir isim daha geliyor. Ya ilk isim. Geç. Niye bunu alıyorsun? Bunu vermek. Hızlıca geç yapıyorum. Jimenez forvet, tamam. Son iki top. Oh, elim tıklıyordu. Git. Kim bu? on numara. Kim lan bu? Savic mi? Savic değil mi? Luis Alberto. Luis Alberto. Niye hep orta saha geliyor? Birazcık defans gelsin. Ve son top. İngiltere. Alisson Becker. Yani güzel toplar çıkarttık. İki tane kaleci çıkarttık. Güzel oldu. Ee, çok da kötü bir top açılımı olmadı bizim için. Bakın mesela Ronaldo. Adamsın be kral. Defansif orta sahaya kimmiş? Ray Curtis. E, Modric'i ne yapacağız? altmış oluyor, geçiyor. Ama efsanelere şimdilik bu Modric burada dursun. Yedekleşe kullanırız. Hmm, burada altmış bir yapıyor Dybala'nın yerinde. Dybala'yı da çıkaralım o zaman. Yok Dybala sen gel şuraya. Ya birazcık salaklık yapıyor olabilirim. Ama kızmayın. Alisson'u buraya koy. Lan biz tamam takımımızı kurduk ki. Sen de gel şuraya. Dur. Heh. Umtiti gel sen şuraya.
Gelsin. Luis Alberto. Xavi'yi de sokamıyoruz mu içine? Sokamıyoruz maçta varmış diye. Olsun. Hepsini silerim. Şimdi bir tek Xavi'yi silmem. Şimdi önünüzde sileceğim. Takım kuruldu. Bir defanslarında üç tane oyuncu yok. Sağ bek, sol bek, bir de normal stoper yok. Bir top daha açılır mı lan acaba Bayern Münih'te? Verir mi oyun? Bu şansı verir mi bize oyun? Bence verir. beş, altı, dört tane kaldı. dört tane daha ver. Verirsin bir oyun. doksan ve bir top daha açıyoruz. Videonun sonunda on altı dakika oldu. Yani kısaca yirmi dakika oldu. Ben bu kadar istemiyordum aslında. on dakika olur diye bekliyordum ama çok boş yaptım o dokuz dakikasını zaten. dokuz dakikadan kaybettik. Şimdi o zaman son topumuzu açalım. Hadi bir Davies'i ver lan. Hadi bir Davies. Alphonso Davies'ini alırım. Ve videoyu bu toptan sonra bitireceğim. Ee, kim bu bu arada? Yine mi kimmiş? Süle. Süle miydi neydi? Defans geliyor. Defans istedik. Defans geldi. Kimmiş mi istedim lan ben daha demin? Davies dedim değil mi? Heh. Ben şimdi takıma Süle'yi de koyuyorum ve videoyu burada sonlandıracağım. Gel şuraya. Evet arkadaşlar, takımımız gördüğünüz gibi daha e, ilk toplardan muhteşem bir takım oldu. Hatta durun size ben bu şekilde göstereyim. Görün. Takımımız çok güzel oldu. E, görüşmek üzere. Bay bay.